Ve orada da iskeletler çıktı. Basit mezarlar bu kadar kaliteli değil. Anladık ki surun dışındayız. Listra Antik Kenti bugün e, bir höyük şeklinde gözüken e, bir yerleşim, bir Roma yerleşimi. E, Likonya eyaletindeki önemli kentlerden bir tanesi. Kent çok büyük olmayan ama bunun dışında gerek Augustus döneminde gerekse de hemen akabinde erken Hristiyanlık açısından oldukça önemli bir kent. Ee, Yeni Ahit'te birçok kez geçiyor ismi. Özellikle Aziz Paulus'un seyahatlerinde üç kez uğradığı ve önemli mucizeler gösterdiği ve başından önemli olayların geçtiği bir kent. Bu bağlamda dünyaca tanınan, e, önem verilen ve bugün hiçbir yapı e, gözükmese de e, kazı öncesine kadar e, birçok kez ziyaret edilen ve hac merkezi olarak nitelendirilen bir yerdeyiz. Ve ilk etap kazılarını sona erdik. E, bu bağlamda da özellikle hemen arkamızda bulunan e, ve büyük bir ekibin çalıştığı kilise, Listra Kilisesi olarak şu anda adlandırdığımız yapıda çalışmaların ilk etabını tamamladık. Ondan sonra dediğim gibi hem altta bir sürü, bir sürü mezar yapılmış, otuz tane birey.
Mezar. E, aslında bin dokuz yüzlerin hemen başında Cronin tarafından keşfediliyor Listra Kilisesi'nin yeri. Fakat niteliği ve planı tam bilinmiyordu. Ee, bizim yaptığımız çalışmalarda bugün kilisenin üçte birlik bir kısmı ortaya çıkarıldı. Ve anladık ki aslında işte yaklaşık on metre uzunluğunda olduğu düşünülen kilise otuz metre uzunluğunda. Ee, ilk döneminde birden fazla dönemi var ve ilk döneminde oldukça zengin bir süsleme programına sahip. Duvarları ve örtüsünde altın yaldızlı mozaiklerin e, ve cam renkli mozaiklerin sergilendiği, zeminde opus sectile dediğimiz farklı şekillerde kesilen mermer plakalarla kaplı büyük bir kiliseydi. E, fakat daha sonraki dönemlerde e, yenilendi e, ve değiştirildi. E, sebebini şu anda bilmiyoruz. Ve kilisenin hemen etrafında bir mezarlık alanı oluşturulmuş. Ve erken dönemden itibaren ki kullanıldığı son döneme kadar birçok mezar bu bölgede üst üste yapılmış. Günümüzde gerçekleşen kazılarda yaklaşık otuz tane farklı birey dediğimiz mezar tespit edildi. Ee, Kültür ve Turizm Bakanlığımızın e, desteğiyle himayesinde yürütülen kazılar e, diğer birçok değerli kazıyla beraber Geleceğe Miras Projesi kapsamında alındı ve on iki aylık yapıldı. Bu bağlamda e, biz de kesintisiz bir şekilde kazıyı sürdürmek için elimizden geleni yapıyoruz. İlk etap çalışmalarını sona erdirdik. Şu anda ikinci etap için başlama aşamasındayız. Hazırlıklarımız son sürat devam ediyor ve kazının ikinci etabı başlayacak. Bu çalışma kapsamında da e, tabii ki şu anda en önemli e, olarak tespit edilen eser olan kilisedeki kazıların ikinci etap çalışması gerçekleşecek. Yani şimdi acaba bunlar kilisenin çevre duvarı mı? Değil. Çok kalın çünkü.